Şimdi pide yiyene kadar müşteri beklediği zaman sinirlenir ama yedikten sonra teşekkür eder. Zaten her şey biter. Yani kızdığı zaman yani bizde problem olmaz yani. Zaten biz yemeğe beklemeyi sevmeyiz yani. Yemekte bekletilmez yani. Bekleyince zaten acıkmışsın, normal olarak sinirlenirsin yani. Ama işte bu işte de gördüğünüz gibi bir bir atılıyor. Yani böyle bir pide 6 dakikada pişiyor. Normal fırınlar 1,5 dakikada, 1 dakikada pişirirken bu 6 dakikada pişiyor. Hızlı pişen bir şeyden hayır gelmez. Mesela pizzacıları geldi buraya. Hani dedi sen bize bir şey öğretir misin? Dedim neden öğretmeyeyim? Öğretirim dedim. Tabii siz bu kadar yol gelmişsiniz. 6 dakikada piştiğini öğrenince yiyip gittiler. Bir daha da gelmediler. Niye dedim siz kaç dakikada? Dedi biz 45 saniyede pişiriyoruz. Bizde sürüm olmaz. 3'te 4'te bizde biter her şey. Çok beğendiler. Ama dediler biz zarar ederiz. Biz 6 dakikada pide pişirirsek. Ya onlar paraya bakarlar. Biz sanata bakarız. Herkesin hayata bakış açısı farklıdır. Ya bizim bakış açımız hani biri yedi, teşekkür etti, zaten ondan daha değerli bir şey yok. Biri de yedi, bize bir kamyon para verse de beğenmedim derse zaten ondan para da alamayız. Ya biri diyecek ben pide yedim, para almadım. Ne o beğenmedim dedi. Ne oldu? Para haram oldu. Adam beğenmemiş ki. Biz zaten özellikle pide yedikten sonra soruruz. Beğendin mi? Beğendim derse para alma hakkımız doğar. Beğenmez derse neyi alacağız? Zaten adam beğenmemiş. Ya da çok beğendim der. Yani bizim hayata bakış açımız bu şekilde yani. Önce gelen insanların memnuniyeti. Çünkü adam bir şehir değiştirmiş gelmiş, bir de yemeden, beğenmeden gitmiş. Neyin parasını alacak?